Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Benedetta aldım. XP koridorunda kullanacağım. Şifa ile birlikte oynayacağım. Bayağıdır yapmak istediğim bir Benedetta tarzıydı bu. Solo queue'da çok denedim videosunu. Şifalı değil, taş açılısını falan denedim ama taşımak mümkün olmuyor hasar kasmayınca. O yüzden vazgeçtim bu fikrimden. Sarsıcı patlaması gitti bu arada boşa. Şuraya doğru girebilirim. <laughs> Şifa iyiymiş lan. Oraya girersem öleceğim ama şifam olmadığı için. Mid baskısını aldık aslında Mino'yu buraya çekmemle birlikte ufaktan. Hatta Blue'suna giriyor bizimkiler. Azıcık daha suyunu çıkartabilirim buranın. Güzel. Öldü hatta. Asist bile aldım. Solo queue'da bana çok kötü adamlar atıyor. 5 girdiğim zaman maçlar çok rahat geçiyor. Solo queue'da da çok free atıyor. Bunun bir ortasını henüz bulamadım maalesef. O yüzden bugünkü videoyu da geç izliyorsunuz. Çünkü girdim girdim güzel maç oynayamadım bir şekilde. Ben de mecbur yine 5'te çekmek zorunda kalıyorum videomu. Şimdi olay şu oluyor. Benim solo girdiğimde kazanma ihtimalim sizin solo girdiğinizde kazanma ihtimalinizden daha düşük. Sebebi ne biliyor musunuz? Eşleştirme sistemi şu şekilde birebir eşleştiriyor. Hani bir takımda kaç tane hangi ligde oyuncu varsa karşıya da onu atıyor. Mesela bir takımda bir tane yüce, iki tane mistik zafer, bir tane de şanlı mistik var diyelim. İki tane oluyor. Bir kişi boşta kaldı. Rakip takıma da aynısını atıyor. Şimdi ben 100 yıldız olan bir solo oyuncu olduğum için karşıma da bir tane 100 yıldız atması gerekiyor eşleştirmeyi dengelemek amacıyla. Ama burada şöyle bir fail oluyor. Karşıya attığı 100 yıldız, bu arada her zaman bir tane atmıyor, birden fazla da atabiliyor ama en az bir tane kesinlikle atıyor. Karşıya attığı, şurayı oynarız gibi duruyor ama karşıya attığı 100 yıldız ya triosuyla giriyor, ne bileyim 80-90 yıldız adamlarla, ya da bir tane daha yücesi oluyor. Onun yanına bir 80 yıldız falan daha adam oluyor. Ben buna karşı solo kalıyorum ve benim triom 50 yıldızdan 60 yıldızdan oluşuyor. Bu durumda da zaten direkt maç üzerimize kapanıyor yani trio farkından dolayı. Ben de video çekemiyorum o yüzden solo girip.
5 girdiğim zaman da böyle çoğu takıma zaten skor vermiyoruz. Hard maç geldiği zaman sesim açık oluyor. Sesim açık olduğu zaman da ses demişken GG falan atarlarsa diye susturayım hepsini. Sesim açık olduğu zaman da videoya kendi sesim gitmiyor. iPhone'da nedense ses sohbet açınca senin sesin videoya gitmiyor ya da takımın. O yüzden hard maç da çekemiyorum. Hard maçı yine sessiz bir şekilde atarım ama bu sefer de sessiz olduğu için video izlenmiyor. Kısacası video çekmek çok zor olduğu için video formatını değiştirmeyi düşünüyorum zaten. Belki takipçi analizlerine falan geri dönerim. Ya da iyi oyuncuların analizine. Böyle globallerin falan. Ne? Biliyor muydun ki? Ve ne zamandan beri biliyordum biliyorsan. Oo, ne oldu lan? Çarım bozuldu.
Kılıç kınından çıktığında
Şeyden şuradan geçerken gerçi kendimi gösterdim de adam o kadar iyi şeye yattı ki salağa yattı. Hiç dönüp bana skill atacağını düşünmedim bile.
Takım arkadaşın katledildi. Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
Ultisi var mı Obsidian'ın bilmiyorum infosunu.
Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Şu tarafını kapatayım onları. Kuleyi ben aldım az. Bir de savunma itemları öğretici videosu çekeceğim bu arada. Onu çok fazla soran oluyor. Abi item videosu çeker misin falan diye ve bence gerçekten Türkiye'de bu konuda büyük bir eksiklik de var. Itemların ne işe yaradığını hani benim ligimdeki oyuncular bile bilmiyor. İlginç bir şekilde. Doğru item asla çıkamıyorlar. Çok zor bir şey değil bunu yapmak ama ona dair de bir video atmayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir kapatsam bu ultiyle. Güzel skor da aldık. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz bu arada. Sohbete çok hızlı girdim, unuttum. Ve açıklama kısmında bulunan linkten Onsrashop'a kayıt olursanız, elmas yükleyecekseniz oradan yüklerseniz benim referans linkimle yine ben oradan pay alıyorum. O şekilde de bana destek olabilirsiniz. Bu aralar oyunda çok etkinlik var. Bana destek olmak istiyorsanız yine oradan yükleyebilirsiniz. Söylediğim gibi şurayı pushlayayım.
Bu arada bana soran çok oluyor. Abi maç kazanamıyorum. Nasıl kazanabilirim? Sence en iyi yöntem ne falan? Onu da bu videodan söyleyeyim yani. Bence eğer 50-60 yıldız civarında bir oyuncuysanız, şurayı azıcık zorlayacağım bir saniye.
Bir düşmanı katlettin.
Trio girmeyin. Ya solo girin ya duo girin, daha fazla kazanırsınız. Sebebi şu. Duo girdiğiniz zaman takımınıza ne bileyim mesela benim triom gelebilir. Anladın mı? Ben de trio giriyorum çünkü. Ve siz duo olarak eğer iyi oyuncularsanız, ortalamanın üstünde oyuncularsanız bizle beraber zaten kolay kolay kaybetmezsiniz. İkinci skillimi atamadım. Çok kötü oldu burası. Ya of. Konuşa konuşa oynarsan öyle Minotaur ultisine ikinci skillini bile atamazsın. Çok kötü refleks. Özür dilerim. Buraları gördüğünüz için o güzel bir Khufra ultisi. Ama eğer siz trio girerseniz, ki biz de trio giriyoruz, gelen duo %80 ihtimalle çok kötü oluyor. Şimdi oyunun eşleştirme sistemi şu şekilde: 3+2 ya da 2-2-1'leri birbiriyle eşleştiriyor. Eğer burada önemli olan nokta triolar olmuyor. Üst seviye bir maçta gelen duolar oluyor. Eğer gelen duolar kimin daha iyiyse o taraf kazanıyor. Anlatmak istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama ben çok tanınan bir oyuncu değilken, yani o zamanlar daha e-sporcu falan değilken yine iyi oynayan bir insandım. Ama genelde duo girerdim çünkü rakip duodan benim duom daha iyi oynadığı zaman ve trioyu da genelde iyi oyuncu attığı zaman, ligin yüksekse iyi oyuncu atma ihtimali yüksek. Yani 60-70 yıldızsan, 50-60 yıldızsan falan. Direkt duo farkından siz kazanıyorsunuz. Bence o yüzden duo girmeniz daha mantıklı o yıldızlarda diye düşünüyorum. Bir gerçekten sağlam bir trionuz yoksa trio girmeyin bence.
Takımın lordu katletti. Konuşma sırası kılıcımda.
Onu yakalayalım öyle, bana ulti atmakla olmuyor. Niye attım ultiyi onu da bilmiyorum zaten. Tankım sonuçta. Bu bayağıdır en çok konuştuğum video olabilir. Birazcık içime döktüm ya bugün. 5 maç attım. İkisini kazandım, 3'ünü kaybettim solo queue'da. Dertlendim.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden
Dengelemek için çok kötü atıyor bana. O yüzden çekemiyorum video.
Flawless control! Seri katil! Superb AoE! Takım arkadaşın katledildi.
Maçı da bitirmişler zaten alttan. Ben burada sohbet ederken. Bence yine de
2'de 2 attı. Takımın bir
fena bir video olmadı. Hem Tank Benedetta içimde kalmadı. Hem de bu konuya bir açıklık getirmiş oldum. Bazı insanlar benim takipçilerimde de var mı bilmiyorum. Geçen gün bir tanesi denk geldi bu arada. Dedim hani böyle bayağı kötü oynadı. Pik ekranında böyle laf etti aldığım hero'ya. İlk başta takipçim gibi bir şeyler yazdı. Sonra Harley aldım. Ne alaka Harley falan yazdı pik ekranından daha. Abi olmadı o falan. Sonra kötü de oynadı maçta. Dedim sen beni bir daha izleme. Pik ekranında toksik atıyorsun zaten. Sen dedim izleme yani beni. Bazı insanlar böyle triosunun falan kötü olduğunu da kabul etmiyor. Presinin kötü olduğunu falan da kabul etmiyor ama söyleyeceğim bu şekilde. Eğer iyi oyuncularsanız, ortalamanın üstünde veya iyi oyuncularsanız, duo girerseniz trioya göre bence daha çok kazanırsınız diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.